İnsanlar bozulunca, niyetleri bozulunca yeryüzünün düzeni bozuluyor. İstanbul'da diyor Meşikatta Süleymaniye'deydik. Fetva makamında 600 alim vardı Osmanlı'nın son zamanında, 6 tanesi namaz kılardı. Sıradaki insanlardan bahsetmiyorum. Meşikatta ne sorsan
En ince ayrıntısına kadar fetva verebilecek 600 alim var.
6'sı namaz kılardı. Sure-i Rum ayet 41. Mevlamız buyuruyor Estağfirullah. Zaharel fesadu fil birri vel bahri bima kesebet eydin nas. Zahara meydana geldi. Zuhur etti. Açığa çıktı. El fesadu fesat nerede? Fil berri karalarda, vel bahri denizlerde. Neden sebep karada ve denizde fesat meydana geldi? Bima ol bir günah sebebiyle ki kesebet kazandı. Eydin nas insanların elleri. Niçin Allahu Teala Hazretleri bu insanlara bu fesadı yapıştırdı? لِيُزِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Çünkü suç işliyorlar, günah işliyorlar. O günahların bazısının cezasını dünyada tattırmak için. Neden Mevla bunu yaptı? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Belki kullar Mevla'ya dönerler diye. Cemaat-i Müslüm burada fesat kelimesi geçti. Karalarda ve denizlerde insanların ellerinin kazanmış olduğu günahlar sebebiyle fesat, bozukluk meydana gelmiş. Fesat Arapçadır. Türkçesi bozukluk demektir. Fesadın zıddı salahtır. Salah düzgünlük demektir. Mesela yemek pişirdin salahtır, bozuldu fesattır. Beden sıhhatliyken salahtır, hastayken fesattır. Mevlamız bu ayette ne buyurdu? Ellerinizin işlediği günah sebebiyle karada ve denizde fesat zahir oldu. Karada fesat zahir oldu mesela muharebeler. Hep insanların günahları sebebiyle olur. Hastalıklar, karı koca anlaşmazlıkları, cinlenmeler, namuslara tecavüz etmeler, her şeyin pahalılaşması, kanserler, veremler, kıtlıklar, paranın değerinin düşmesi de bizim günahımızdanmış. Fırtınalar, seller, yangınlar vesaire hepsi bunların fesattır. Bu fesatlıklar hep bima kesebete eydin nas. İnsanların günahı sebebiyle oluyor. Denizde fesadın zahir olması ise balıkların azalması, gemilerin batması, fırtınalar vesairedir. Fesat her şeyin bozulması, çığırından çıkması. Demek çıban başı biziz. Yeryüzünde bu fesatların zahir olması insanların kazandığı günah sebebiyle oluyor. Yani Mevla buyurmak istiyor ki ey kullarım, elinizi çekin günahtan, batıracak sizi bu el. İnsanın illa eli değil, gözünün, kulağının, ayağının yaptığı da eline nispet edilir. İnsanların ellerinin kazandığı günah sebebiyle yeryüzü süt limanı iken fırtına oldu. Mesnevi'de buyuruyor ki İttekun nârelleti evkattumuhu inneküm fil masiyeti isteddimu. İttekun nârelleti, ol bir ateşten sakının ki evkattumuhu, onu siz tutuşturdunuz. Peki nasıl ateş tutuştu? İnneküm fil masiyeti istettimu. Çünkü masiyette ileri gittiniz.
İnsan masiyette ileri gittiği zaman, günah işlediği zaman kendi ateşini tutuşturmuş oluyor. Sure-i Maide'de Rabbimiz buyuruyor Estağfirullah. Küllema evkadu naran lil harbi. Harp için, savaş için o Yahudiler ne zaman bir ateş tutuşturuyorlar? Edfa söndürüyor. He o ateşi Allah Allah. Onların yaktıkları ateşi Allah söndürüyor. Ve yes'avne fil ardı fesada. Bu Yahudiler var ya, yeryüzünü çok fesada koşuyorlar. Elan yeryüzünü fesada boğan gene bu Yahudilerdir. Kıyamet kopuncaya kadar böyle olacak. Bunlar hep fesat. Bunların işi fesat. Bunlar hiç ıslah bilmezler. Hep fesat bilirler. Ama vallahi la yuhibbul müfsidin. Allah müfsitleri, fesat çıkaranları sevmez. Ellerin hayır olsun, günah işlemesin. Kur'an açsın. Kur'an pek açılmıyor. Kalbin hayır olsun, Allah'a zikretsin. Mevla pek zikredilmiyor. Gözün hayır olsun, Kur'an'a baksın. Kur'an'a pek bakılmıyor. Hep televizyona, hep telefonlara. Kulağın hayır olsun, Kur'an dinlesin. Kur'an dinlenilmiyor. Şarkı, türkü. Ayakların hayır olsun, İslam'a yürüsün. Millet şerre yürüyor. Görüyor musunuz? Biz yoldan çıkmışız arkadaşlar. Amerika, Avrupa İslam gelmesin diye uğraşıyorlar. Velhasıl karada denizde fesat zahir oldu. Dünyanın düzeni bozuldu. Resulullah Efendimiz buyurdu ki ahir zamanda öyle hastalıklar meydana gelecek ki siz onların ismini bilemezsiniz. Dikkat edin buraya, burası çok acayiptir. Günümüze de ışık tutuyor bu. Bu virüs neden oldu, neden çıktı? Bakın, insanların günahları arttıkça hastalıklar artıyor. Ayete dönelim tekrar. Karada ve denizde insanların günahı sebebiyle fesatlıklar, bozukluklar meydana geldi. Hastalık fesat mıdır? Fesattır. Bir bozukluktur değil mi? Efendi Hazretleri bu ayeti nereye bağlamış bakın. İnsanların günahı arttıkça hastalıklar artıyor. Her günahın karşılığında bir hastalık oluyor. İnsanlar sinema yaptı, bir hastalık zuhur etti. Gazino yaptılar, bir hastalık zuhur etti. Kulüpler yaptılar, bir hastalık zuhur etti. Televizyonlar yaptılar, bir hastalık zuhur etti. Bu besmelesiz mektepler çıktı, hastalıklar zuhur etti. Bütün düzenler bozuldu. Peki bu virüs korona dediğimizde bir hastalıktır. Acaba hangi günahtan çıktı? Her günahın karşılığında bir hastalık varsa, bu virüs korona dediğimizde bir hastalıksa, acaba hangi günahın karşılığında çıktı? Ya bu İstanbul'da işlenmeyen günah mı var ya? He? Öyle değil mi arkadaşlar? Bu İstanbul'da işlenmeyen günah mı var? Onu Allah biliyor ama o da bizim suçumuzdan. Suçu üzerimize alalım. Bütün düzenler bozuldu. Çıbanbaşı biziz. Büyükşehir Efendi Risale-i Kutsiye'sinde buyuruyor ki, ya şimdi bir fesat koptu cihan. 200 sene öncesinden bahsediyor. Esiyet İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri. Buyuruyor. Yeryüzünde büyük bir fesat koptu. Siz sorun bana. Neden fesat kapladı? Cevap vereyim. Hevai nefse düştü nas bu anda. Yeryüzünü fesat, bozukluk kapladı. Yeryüzü bozuldu. Çünkü insanlar nefsin hevasına düştüler. Mevla'nın arzu isteği kenara konuldu. Nefsin arzu isteği öne alındı. Nefis ne derse, şeytan ne derse o oluyor. Onun için yeryüzünü fesat kapladı.
Bu ayet-i kerimenin tefsiri mahiyetindedir bu beyit. İnsanların elleriyle kesbettiği günahlar sebebiyle karalar da bozuldu, denizler de bozuldu. Çünkü diyor insanlar günaha düştü. Aynısı. O onu tefsir ediyor. Alimin, abidin durumu nedir dersen onu da söyleyeyim. Eğer alim, eğer abid bu şanda onlar da bozuldu. Alimin de durumu budur, abidin de durumu budur. Osmanlı niye yıkıldı? Dört mezhebin müftüsü, sevgili efendi babamız, Efendi Hazretlerimizin şeyhi, Aliyyül Haydir el-Hıska ve Kuddüs Sırruhum. İstanbul'da diyor Meşikatta Süleymaniye'deydik. Fetva makamında 600 alim vardı Osmanlı'nın son zamanında 6 tanesi namaz kılardı. Arkadaşlar bunu Efendi Hazretleri anlatıyor. Osmanlı yıkılmasın da ne olsun? Soruyorum size. Sıradaki insanlardan bahsetmiyorum. Meşikatta ne sorsan en ince ayrıntısına kadar fetva verebilecek 600 alim var. Namaz kılan 6 tane. 6'sı namaz kılardı. Alimi de böyle, abidi de böyle. Netice hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Hadis okunmuyor, tefsir okunmuyor, fıkıh okunmuyor, ilmi kelama bakılmıyor. Bunlar terk edildi. Ne yapalım? Bu nastan ayrılıp hakka gidelim, cemali baki. Bunlar ayrıl, bunlardan ayrıl. Bunlardan uzak dur. Bunlar yüzüne bakılacak insanlar değil. İnsanlar bozulunca, niyetleri bozulunca yeryüzünün düzeni bozuluyor. Nuşirevan. Şu kıssa biiznillah burayı iyi anlatır. Adaletli bir devlet reisi. Başta çok zulümkar birisiymiş. Ordusuyla beraber bir yere gidiyor Nuşirevan. Zulüm zamanlarında. Su da yok. Bir nar bahçesine uğradılar. Baktılar ki orada bir çocuk bahçeyi bekliyor. Nar bahçesi. Nuşirevan çocuğa dedi ki oğlum gel buraya. Çocuk bir baktı ki arkasında koca bir ordu. Dedi bu herhalde padişahtır. Buyurun dedi. Oğlum şu ağaçtan bana bir tane nar getir dedi. Narlarda olmuş güzel güzel kocaman kırmızı narlar. Çocuk koşa koşa gitti ağaçtan kocaman bir nar kopardı getirdi. Nuşirevan kırdı, yedi. O kadar sulu, o kadar tatlı, o kadar güzel nar ki Nuşirevan'ın aklından geçti. Bu bahçeyi bu çocuktan alayım ben. Padişah ya kimse de hesap soramaz. Oğlum bir tane daha nar getir dedi. Çocuk aynı ağaçtan koşa koşa gitti bir nar daha getirdi. Kırdı, yedi ama zor yedi. Neden? Ne tadı var, ne suyu var. Tatsız susuz bir şey. Oğlum sen aynı ağaçtan getirmedin de bunu dedi. Evet dedi. O dedi o hiç birincisine benzemiyor dedi. Bu bozuk dedi ya. Padişahımızın niyeti bozuldu ki Allah'tan ara bozdu dedi. İçinden tövbe dedi ya. Vazgeçtim dedi. Almayacağım dedi. Oğlum bir tane daha nar getir dedi. Aynı ağaçtan üçüncü nar. Aynı büyüklükte, aynı güzellikte, kırmızılıkta böyle bir nar daha getirdi. Kırdı onu da yedi. Bu birincisinden daha güzel çıktı. Oğlum bu birincisinden daha güzel. Ya sen de aynı ağaçtan getirmiyor musun bunları? Evet dedi. Bu birincisinden daha güzel. Dedi padişahımızın niyeti düzeldi ki Allah'tan arı düzeltti dedi. Allah'ımız buyuruyor insanlar bozuldu, her şey bozuldu. Bak niyet bozuluyor, nar bozuluyor, niyet düzeliyor, nar düzeliyor. Ruhul Beyan'da geçiyor bu kıssa.
Biz bozulduk, her şeyin tadı bozuldu. Eski meyvelerin tadı da yok değil mi şimdi? Ne kavunun, ne karpuzun, ne... Ben kendim Bursalıyım. Ya Bursa'da önce öyle şeftaliler olurdu biliyorum. Yarma şeftali diyorlar ona. Öyle tatlı ki bal gibi. Yok öyle şeftali yok şimdi. Niye? Biz bozulduk. Biz bozulunca her şey bozuldu. Biz düzelirsek her şey düzelecek. Ya Rabbi düzelmeyi nasip eyle.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.